Merhaba arkadaşlar, benim adım farklı mesela Minecraft Survival Games'ın yanındaki ben var.
Evet. Ben girmeyeceğim videoya. Çünkü ben videomu çıkardım. Ömer'e çıkartacağız.
Artık noob olduğum için birileri ben ortaya yardırmıyorum ya.
Ortaya yardır lan. Lanet olsun.
Oha ya, lanet olsun sevgilim. Dır, dır.
Red. Red.
Seni çok sevmiştim işte.
Diamond'ı alamadım.
Neden bana böyle yaptın?
Lanet girsin.
Ama bu diamond alınca ne oluyor? Allah aşkına.
Bir tane daha diamond bulunca diamond sword yapabiliyorsun.
Harbi mi?
Harbi.
Oğlum.
Nereye gittin sen?
Gemiye.
Ben ejdere.
On the ship. Oh yeah. Oh yeah. I'm on the ship.
Hack'e bak, hack'e. Hack'e bak.
You're dead, right?
Hacker. Hacker.
You're dead?
Evet.
Son of a bitch.
Hacker'a bak.
Öldün mü ya? Öf.
Evet. Lava attı adam. Çukurdan beni lava attı.
Şerefsizin oğlu ne beklersin? Şu oyunu adama gibi oynayın ya.
Aynen ya. Bakın ben bile adam gibi oynamaya başladım ya.
Of, Egemen bile.
<laughs> Çocuğu o çok komik oldu lan. Adam var ya, şimdi Master Sword'un olduğu yere geldi. İki adam oraya geliyordu. Adam oldu lan o benim <laughs> gibi geldi adam. <laughs> Taş kılıçla kovaladı diğerlerini.
Ulan o benim amık.
<laughs> O benim amıza koydu.
Lan.
Oha, deri set Master Sword'u alıyor.
Vay şerefsiz, clean up yapacak haklı.
Piçe bak. Demir set adam <laughs> dışarıda onu bekliyor var ya.
Mama. Yalnız demir set falan diyorsun, kalbimi kırıyorsun yani. İnsan arkadaşına moral verir. Hadi sen der noobsun ama der yani.
Adamlar zırh yok. Adamlar yumrukla <laughs> vuruyor Ömer.
Harbi mi?
Adamlar yumrukla vuruyor. En pro sensin.
Şaka.
Sende diamond set var.
Biliyordum. Biliyordum işte. Şu epi alayım.
Sen prosun.
Lan. Lan. Ha. O full iron'ıma ayık ol.
Sen prosun. Sen yüce bir boksun <laughs> falan.
Biliyorum kanki. Güleyim de boşalım.
<laughs>
Şimdi bari. Şu full iron'umu giyeyim.
Full iron.
Tabii ki de. Of.
Fanatik 61.
Kanki taş kılıç sponsor olsana.
Fanatik 61. Evet tamam. Diamond sponsor alıyorum.
Oh.
Yi beni. Yedim bitirdim beni.
Ben şeyi değiştirdim lan. Bandicam'in sürümünü değiştirdim. Artık.
Bok gibi ya Bandicam'in yeni sürümü.
Hayır lan, çok iyi. Üstüne Bandicam yazısı çıkmıyor.
Abi çok fazla ya, üstünde Bandicam yazısı çıkmıyor da boyutu.
Hı.
Kanki Fraps'tan sonra South Park videosu çektim 23 dakikalık, bir baktım 43 GB.
South Park'ta süre tutmayınca yarım saatlik video olmuş. Ama daha güzel olmuş, daha güzel olmuş.
Aa şuradaki epic'ti değil mi? Aa burası değilmiş orası.
Ömer bir de tipini değiştir lan Allah aşkına ya.
Yok. O ayrı kanki.
Hani bütün bu tahtadan elf zırhları var ya, onu giy. Elf ol.
Niye? Oğlum zaten spoiler, neyse spoiler vermiyor.
Spoiler verme. Ben sana tavsiye veriyorum.
Sonra ağzıma verirler.
Ne alaka? Kanal benim. Sana ne oluyor?
Kan benim kanal benim. Burası epic miydi? Aa iki demir.
Ömer Ömer beni içeri al.
Kanki dur, iki demir ya. Hem de tam crafting'in dibinde.
Orada crafting var.
Kanki stick sponsor ol. Kanki stick sponsor olsana. Kanki.
Stick sponsoru bulmuyor.
Allah aşkına. Oğlumla. Kuralları değiştirmeye CSG'de lütfen.
Lan tier 1 arch. Ne yapayım?
Aa ben bunu almış mıydım? Belki stick.
Video çıkabilir var ya clean up yaparsan. 4.
Bu kılıçta mı la?
Hayır. Aha deathmatch.
Abi olmaz ki. Ok yatır bari ya. Bounty'nin varsa.
Slime Jam. Master Sword.
Stick buldum.
İkisi de demir set.
Hemen stick, hemen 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 hemen.
Sayılır.
Neredeydi orası?
Abi Ömer'deki deri sete bak. Demir sete bak. Iron set.
Dur dur dur. Demir kılıç yapacağım. Ok yatır sen de. Stick.
Tamam.
Buraya. Demir yaptım. Woo! Oyun bende.
Tamam, sonra sponsor fanatik 61. FNS'ye yatırayım mı ya da Ender Pearl?
Not gerek yok. Aslında yok.
Pasta yatırayım kazanırsan.
<laughs> FNS lazım olabilir ama bu oyunu kendi şeylerimle kazanacağım.
Aa, bu pointim bitmiş zaten.
Olmasa da yani deathmatch'e kaldım. Belki koyabilirim. Hiç adam kesmeden. Oh yeah.
Clean up yap. Adamları dalma sakın.
Takım olayım değil mi biriyle? Team, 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 team.
Evet, biriyle takım ol, sonra da pus.
Slim Jam team. Oh, Master Sword. Yeah. Team ona. Adamsın.
Kaç. Şimdi kaç. Sen pus.
Dur, ben burada bulacağım.
Oğlum orada durma. Orada durma.
Abi özür dilerim abi. Hayır abi biz takımdık.
Orada VS olacak. Gitme.
Dur ok atacağım.
Atma atma. Bir şey yapma. Bir şey yapma.
Ya oğlum ben bu adamı okla alırım.
Abi ama diğeri de seni alır işte.
Onun ne doğru söylüyorsun. Takımdık biz Slim Jam.
Onlara yaklaş birazcık. VS'ye girdiklerinde hemen dal.
Kaç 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 kaç.
Aa!
Kaç.
Aa, Slim Jam takım. Hey Jam, Slim Jam. Espri de yaparım ya. Bu burada.
Sen oğlum yaklaşma adamlara.
Ben yaklaşmıyorum, dürtüyorum ya. Lol sen, lol gibi dürt kaç.